Türkiye'de sabit internet meselesi artık bir sabır testi haline geldi. AKN gitti ama hız kısıtlaması geldi. Kota kalktı, upload kilitlendi. Kısacası yıllardır değişen tek şey fatura tutarı. Bugün dünyanın dört bir yanında insanlar gigabit hızlarda simetrik internet kullanıyor. Yani hem indirirken hem yüklerken aynı hızı alıyor. Bizde ise 1000'e 50 megabit veriliyor ve buna fiber deniliyor. Yani dosya indirirken uçuyorsun ama dosya yüklerken 2005 yılına geri dönüyorsun. İsviçre örneğiyle başlayalım. Biraz ütopik olsun. Evet, dünyanın en pahalı ülkelerinden biri. Ama orada Sunrise isimli bir operatör 10 gigabit'e kadar simetrik interneti ayda 44,90 İsviçre frangına veriyor. İsviçre frangı pahalı. Yani 2400 TL. Yüksek yaşam maliyetine rağmen insanlar evlerinde 10 gigabit hızla internete girebiliyor ve bunu simetrik olarak alıyor. Yani İsviçre vatandaşı 10 gigabit indirebildiği gibi 10 gigabit gönderebiliyor. Bunu evinden yapabiliyor. Peki Türkiye'de ne oluyor? Türk Telekom aboneleri hala ayda 16, 24, 50 megabit gibi ADSL döneminden kalma hızlara mahkum. Ve buna 18 ay taahhüt ya da 800 TL gibi faturaları görmek de çok yaygın ve mümkün. Bunlar ülkenin en yaygın altyapısına sahip operatörünün sunduğu hizmetler. Diğer büyükler de farklı değil. Turkcell, Vodafone, Superonline 100 megabit'e 1000 TL, 1000 megabit'e 1200 TL istiyor. Ama upload tarafı sistematik bir şekilde kısılmış durumda arkadaşlar. Yani 1000 megabit alıyorsunuz, karşılığında sadece 50 megabit yükleme hızı alabiliyorsunuz. Bu kısıtlama teknik filan değil. Bu kısıtlama tamamen ticari. Çünkü yüksek upload hızlarını kurumsal müşterilere ayırıyorlar. Profesyonel hizmet etiketiyle bireysel kullanıcıya da verilebilecek olan internet hızlarını şirketlere satıyorlar. Sonra da 85 milyon insana altyapı yetersiz masalını anlatıyorlar. Altyapı yetersiz mi gerçekten, yoksa bu ticari bir tercih mi? Burada yorumlarınıza ihtiyaç duyuyoruz arkadaşlar. Lütfen aşağıda bu konudaki yorumunuzu yapın. Peki işin ironik kısmına gelelim. Aynı altyapı zaten simetrik hızları destekliyor. Yani isteseler 1000'e 1000 vermeleri mümkün ama vermiyorlar. Neden? Çünkü upload kısmını kısıtlayınca kurumsal paketleri daha pahalıya satabiliyorlar. Yani daha pahalıya paket satmak varken ucuza satmak işlerine gelmiyor. Yani bir bakıma ülke genelinde upload hızını kasıtlı olarak bastırıyorlar. Teknik değil, tamamen ticari bir oyun bu. Hadi biraz geçmişe gidelim. Bunu kanıtlayalım. Hatırlarsanız bir dönem AKN yani adil kullanım kotası vardı. Paketler sınırsız diye satılırdı ama kotayı aşınca hızlar dibe vururdu. İnsanlar yıllarca bununla uğraştı. Sonra ne oldu? Binlerce kişi aynı anda tepki gösterdi. Sonunda AKN kalktı. Açın. Technopat'ta yıllar önce açtığım bu konuda konu duruyor arkadaşlar. Kampanya düzenleyelim, şu kotalar konusunda sesimizi çıkartalım demiştim. Yani ilk defa konuşmuyorum. Yıllar önce de dedim, yine söylüyorum. Ama zihniyet hiç değişmedi.
AKN bitti ama asimetrik hız başladı. Yani görünüşte sınırsız internet var ama hızın yarısı yok. Kullanıcı yine aynı mağdur. Sadece kısıtlamanın adı değişti ve en acısı fiyat farkı da tamamen anlamsız. 1000 megabit fiber paket 1000 TL'nin üzerinde ama 100 megabitlik paket 810 TL. Arada 190 lira fark var. Yani aslında sadece hız değil etiket satılıyor. Bu kadar basit. Bazı operatörler daha ileri gidip 100 megabit ve 1000 megabit paketleri aynı fiyata bile koyabiliyorlar. Bakın 1000 megabit verdim diye pazarlama yapıyorlar ama o 1000 megabitin yarısı zaten kullanıcıya kapalı bir şekilde geliyor. Yani aslında reklamı yapılan şey sadece tek yönlü indirme hızı. Peki çözüm var mı? Evet var ama büyük oyuncularla pek olmuyor gibi duruyor. Küçük sağlayıcılar sayesinde çözüm daha hızlı ilerliyor. Mesela türknet kendi fiber altyapısı olan yerlerde 1000'e 1000 simetrik internet veriyor. 699 TL'ye, 700 TL'ye bunu sağlıyor. Ne kota var, ne taahhüt, ne de modem ücreti var. Burada Atlantisnet de var, bir başka firma. Bunu da örnek olarak gördük, özellikle yazıda da paylaştık. 1000'e 1000 bağlantıyı 500 TL'ye veriyor. Bakın rekabet var. Hatta 10 gigabit internet bile satıyorlar. Yani teknik olarak olmaz dedikleri şey gayet oluyor arkadaşlar. Sorun altyapı değil, bu konuda gösterecek olan irade. Yıllardır binalarda fiber kablolar takılı şekilde duruyor. Pek çok insanın binasında hala bakır hat üzerinden bağlantı sağlanıyor buna rağmen. Neden? Çünkü kimsenin o daireye fiberi çekmeye niyeti yok. Bunun kimsenin hesabını sormuyor. Artık sormamız gerekiyor. Yani bu konuda bastırmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü sadece bireysel bir hizmet değil, ülkenin dijital geleceğiyle ilgili bir meseleden bahsediyoruz. Bugün Türkiye'de binlerce genç kod yazıyor, tasarım yapıyor, video üretiyor. Upload hızı onların ayağına takılan engellerden biri daha oluyor. Dünya ile aynı koşullarda rekabet edemiyorlar. Bu gençler 4K video yüklerken, oyun demosu gönderirken, uzaktan çalışırken bağlantı sıkıntıları yaşıyorlar, bağlantı kopmaları yaşıyorlar. Kalite de ayrı bir mesele. Ülke olarak hala fiber yaygınlaşıyor açıklamaları yapılıyor ama gerçek şu ki Türkiye'nin dijital potansiyeli upload hızında da yine boğuluyor. Ülkenin gençleri Mars'a araç gönderilen bir çağda 50 megabit yükleme hızına sentetik şekilde mahkum ediliyor. Aynı fiber kablo içerisinde bu kapasite mümkün arkadaşlar. Yani altyapı yok da değil, bazı yerlerde olan altyapıyı kullanmıyoruz. Zaten aynı kabloyu kullanacağız. Elon Musk Mars'a giderken biz hala modem ısınıyor, bağlantı koptu derdindeyiz. Artık duvar örme devri genellikle bitti. Türkiye'nin sabit internette duvar örmesi değil, yel değirmenleri inşa etmesi gerekiyor. Bu ülkenin potansiyeli 1000'e 50 değil, 1000'e 1000 ve hatta ötesi arkadaşlar. Gerçek simetrik hız, adil fiyat, şeffaf hizmet. İnsanlar bunu istiyor. Açık konuşalım. Bunu vermeyen her operatör kendi ülkesinin dijital geleceğini geciktiriyor. Bunu vermeme sebeplerinin ne olduğunu da konuştuk. Vermek için neyin gerektiğini de konuştuk. Bundan sonra arkadaşlar top sizde. Yorumlarda, paylaşımlarda bu konuyu dile getirin, sesinizi çıkartın.